Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz polinomlar. Polinomlar fonksiyonların bir devamı niteliğinde. Bakalım temel kavramlarını öğrenmeye çalışalım. Bu temel kavramlarını öğrenmeye çalışırken de polinomların zaten ne dedik? Bir özel fonksiyonların bir özel halidir demek istedik. Aslında fonksiyonların temel özelliklerinden alıntılar yapacağız ama özel hali nedir ifadesini kullanacak olursak aslında nedir? Sadece ve sadece derecelerinin doğal sayı olması. Derecelerin doğal sayı olsun da arkadaşım, katsayın ne olursa olsun, ister köklü olsun, ister negatif olsun, ister pozitif olsun, ister doğal sayı yerine tam sayı olsun veyahut da rasyonel sayı olsun. Sen yeter ki üstünü ne yap? Doğal sayı yap. Polinomlar zaten Px, işte Qx, Rx, Hx gibi büyük harflerle gösterilirler arkadaşlar. Bunlara da dikkat edeceğiz. Şimdi bunların içerisinden x değişkenine bağlı gerçel sayılı polinomlar dendiğini, yani matematik diliyle konuşursak eğer bir px, ax, n, bx, m artı nokta nokta c gibi ifadelere x değişkenine bağlı gerçel katsayılı polinomlar. Zaten burada da hani biraz önce dedik ya, katsayı ne olursa olsun her şeyi kabul ediyoruz derken bunu kastediyorduk. Mesela nedir? Katsayın köklü de olabilir, negatif de olabilir, pozitif de olabilir, rasyonel sayı da olabilir. Her şey olabilir. Sen yeter ki dereceni doğal sayı yap. Bu polinomlar normal standartlarda x'in artan ya da azalan kuvvetlerine göre yazılır. Normali odur. Ancak sen hani buna alıştığın için sürekli bir şekilde artandan azalana ya da azalandan artana şeklinde görüyorsun. Ama adamlar seni kandırmak için ne yapacaktır? Karışık devreyi verebilecektir. Senin gözün cin gibi olacak arkadaşlar. Etrafı kontrol edeceksin. Karıştırabilirler. Karıştırırlarsa da arada polinomun derecesini mesela bulmak için ne yaparlar? Araya atarlar. Mesela burada kaç tanesi polinomdur diyor. Hemen ben hiçbir şeye bakmadan sadece derecelerine bakıyorum. 3, 2, geç, polinomdur. 2, 1, değil mi? Polinomdur. 5, x'in sıfırı vardır arkadaşlar burada. Yani normalde onun için sabit sayı olarak gözükür. Polinomdur. Ama burada köklü ifade vardır. Polinom değildir. Burada rasyonelik yani x üzeri eksi 1 şeklinde olacaktır. Doğal sayı olmadığından polinom değildir. Hemen devamında diyoruz ki polinomunda böyle bir polinom var. Şimdi temel kavramlarını, ifadelerini, terimlerini öğrenmeye çalışacağız aslında. Birincisi burada x'siz ifadeye sabit terim diyeceğiz. Tamam.
Peki yok a'nın n'i, yok a'nın n-1'i gibi, yani x'in başındaki adamlara da biz ne diyoruz? Polinomun katsayıları diyoruz arkadaşlar. Tamam. Bunların en büyük derecelisine biz n diyelim. En büyük derecelisine polinomun derecesi deriz ve bunu da şu şekilde yazarız. Bu çok önemli bir konudur arkadaşlar. İlla ki okul yönünden değil, üniversite hazırlık yönünden de çok muteber bir konudur. Öğrencilerin çoğu burada ters köşeye yatar. En büyük dereceli terimin katsayısına da baş katsayı, yani hani şurada en büyük dereceli bu olursa eğer baş katsayısı da kimmiş? AN'miş. Tüm katsayıları sıfır olan polinomlara da sıfır polinom. Ya aslında bütün katsayıları sıfırsa P sıfır diyeceğiz. Yani nedir? Px eşittir 0. Bu polinoma biz ne diyormuşuz? Sıfır polinomu diyoruz. Ne derecesi belli, ne katsayıları bellidir. Değil mi? Şimdi demek istediğim şeylerden bir tanesi de nedir? İşte diyor ya, sıfır polinomun derecesi belirsizdir diyor. İşte Px A ise x'siz ifade. Sabit yani, değil mi? X'siz. O zaman biz buna ne diyoruz? Sabit polinom diyoruz. Ne demek sabit polinom? Aynı sabit fonksiyon dermiş gibiyiz. Neden? Sabit fonksiyonda x yerine ne verdik? 5 verirsek atıyorum fx ne olsun? 5 olsun. X yerine 2 verin 5 çıkar. X yerine 9 verin 5 çıkar. X yerine 50 verin 5 çıkar. Burada da aynısı. Polinom da fonksiyonla eşdeğerdir. Bunun da derecesi nedir? Derecesi biraz önce yazdık ya, x üzeri 0'dır ki burası 1'i temsil eder ve o şekilde sabit sayımız devreye girer. Şimdi burada da polinom mu değil mi? Polinom mu değil mi? Derecesi, baş katsayısı, sabit terimi gibi katsayılar toplamı nedir gibi ifadeler var arkadaşlar. Bunlardan birkaç tanesini yapacağım. Zaman kaybetmeden direkt geçeceğim. Mesela polinom mudur değil midir? Derecesine bakarım. 2, 1 polinomdur. Derecesine baktım. 4, 3, 1 polinomdur. Ama burada ters köşeye yattık arkadaşlar. Bunu geç. Ne, o zaman polinom değilse ne derecesine bakarım, ne baş katsayısına bakarım, ne de sabit terimine bakarım. Burada polinomdur. Evet. Burada polinomdur. Burada polinomdur. Polinomdur ama burada polinom değildir arkadaşlar. Burada da geçtik. Hemen devamında tekrar diyorum işte bir iki tanesini götürelim, ondan sonra devam edelim ama bu arada bir de gizli bir tüyo verelim. Sabit terim, hani burada daha bilmiyoruz aslında ama sonra ileriki level'larda öğreneceğiz. Sabit terim lafını duyduğum zaman x yerine 0 yazacağım. Katsayılar toplamı dediğim zaman x yerine 1 yazacağım. Şu anda kulak dolgusu olarak cebimizde dursun. Bu benim yanımda kalsın.
Burada diyor ki derecesi nedir? Derecesi 2'dir. Baş katsayısı nedir? 1'dir. Hani şuradaki en büyük katsayısını ne yaptık? 1 olarak gösterdik değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi burada devam edelim. Ne dedik? Sabit katsayı, sabit terimi 3'tür arkadaşlar. Hemen arkasından katsayılar toplamı nedir? 1, 3 daha 4, 2 çıktı 2'dir arkadaşlar. Bunları bu şekilde ifade edeceğiz arkadaşlar. Hemen devamını getirmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha yapalım. Ondan sonra yeter diyelim. Atıyorum derecesi nedir? Derecesi 4'tür. Baş katsayısı 1'dir. En büyük derecesi, yani arkasına bakmıyorum bile. Hatta terim sayısı ifade edersek eğer ta ortaokul bilgisi olarak 1 terim, 2 terim, 3 terim, 4 terim, 4 terimli ifade. Ben ilgilendiren nedir? En büyük derecelidir. En büyük dereceliye bakarım. Ondan sonra sonuca gitmeye çalışırım. Sabit terimi nedir? Eksi 2'dir. Katsayı toplamı. Ya şimdi katsayı toplamı nedir arkadaşlar? Bakın eksi 2 var, eksi 2 var, eksi 4. 1 burada, artı 3 burada, artı 4 ve katsayı toplamının da 0 olduğunu tespit ettim. Bundan sonrakileri daha doğrusu sizlere ödev şeklinde iletelim. Zaman kaybetmeden devam edelim. Burada sorularımıza geçelim hemen. Birkaç tane soru. Adam demişti ya, ne demişti? Senin üstün doğal sayı olsun da ne olursa olsun demiştik. Öyle değil mi? Hatırlıyor musunuz? Peki benim üstümün doğal sayı olup olmadığını nasıl ifade edeceğiz arkadaşlar? Burada zaten 2 doğal sayı var. Evet, doğal sayı var. Peki burası 2 doğal sayı var iken şunlar doğal sayı değil. Ama o zaman ben de onları doğal sayı yapayım. Nasıl yapayım? N bölü 2 arkadaşlar. Evet, n bölü 12 özür. 48 bölü n. Demek ki bunlar birbirlerini kıyas getirecekler. Nasıl söyleyelim? Nasıl bir ortak bir dil kullanabiliriz arkadaşlar? N'e 12 verseniz burası 1 arkadaşlar. N'e 12 verseniz burası ne olur? 1 olur. Peki burası ne olur 12 verseniz? Buraya 1 diyelim, bir tanesine 1 diyelim. Buraya da 12 verirseniz 4 olur. Ve böylece derecesi 4 şeklinde oldu. N'e 24 verseniz birbirinizin katlarıyla konuşuyoruz zaten bu arada. 12 ile 48'in katlarını düşünerekten hareket ediyoruz. 24 deseniz 2 verir. 24 deseniz 2 verir. Peki n'e 48 verseniz arkadaşlar, 48 verseniz burada 48'de 4'ü bulursunuz. Buradaysa 1'i bulursunuz. O zaman demek ki bunun derecesi px ne olmalıymış arkadaşlar? 4 olmalı imiş. Şurada işareti koyduk. Peki hemen arkasından yine böyle bir soru. Burada da yine bir polinom derecesi belli değil ama onun polinom olduğunu farz ederek konuştuk. Peki adam demişti ya, ne demişti arkadaşlar?
7 eksi m'nin 7 eksi m'nin sıfır da olabilir ve büyük olmasını istiyorum. Aynı şekilde arkadaşlar burada m'in alacağı kaç farklı değer var? M eksi 2'nin sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. M bu tarafa giderse ne olur? 7M olur. M burada. Bu bu tarafa giderse ne olur? M 2'den küçük. 2'den büyük olacak, 7'den büyük olacak. O zaman bu ikisini birleştirsek ne olur arkadaşlar? Yapıştırırsanız bunu o zaman nedir? 7M bu da 2 olur. M'nin alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır? Kimi alır? 2'yi alır, 3'ü alır, 4'ü alır, 5'i alır, 6'yı alır, 7'yi de alır. O zaman toplamda 6 tane değer, farklı değer alabilir. Ve o aldığı değerler boyunca da nedir arkadaşlar? Polinomdur. Peki hemen bir başka soruyla bakalım. Yine burada diyor ki polinom sıfırdır diyor. Ya polinom sıfır ne demek? Ne katın belli ne derecen belli olması lazım. O zaman ama bunun x var, değişkeni var. Onu yok etmem lazım. Yok olması lazım sıfır olması için. Bunun da yok olması lazım sıfır olması için. Bunun da yok olması lazım sıfır. O zaman konuşalım arkadaşım. Şunun direkt hemen direkt göze battığı için B'ye 6'yı verirsiniz. Burayı yok edersiniz. Demek ki B'miz neymiş? 6'ymış. Şu cebimde dursun. O zaman şuranın da sıfır olması lazımdı ya. Yani nedir? 2a artı b eşittir sıfırdan. Hani b'yi 6 bulduk bir öncekinden. 2a artı 6 eşittir 0. 6'yı bu tarafa attık. 2a eşittir eksi 6. A da neymiş arkadaşlar? Eksi 3 ile bunun sonucuna geldik. Peki bunun da sonucunun 0 olması lazım. Tamam. A eksi c eşittir 0'dan. A eksi 3 eksi c eşittir 0. C'yi bu tarafa attık. C de neymiş? Eksi 3 olarak sonuçlandı. Peki ne diyor? 3'ünü topla diyor. 3'ünü toplarsam eksi 3 eksi 3 daha eksi 6. Bir de artı 6 sonuç 0'mış arkadaşlar. Peki yine devam ettik. Yine polinomu sabit diyor. Sabit ne demek? X'siz ifade demek. O zaman şu x'i yok etmem lazım. Şu x'i yok etmem lazım. Yok etmesi için de x kendiliğinden yok olmuyor arkadaşlar. Başındaki katsayıdan dolayı yok oluyor. O zaman şunu sıfırlattıracağız. Şunu da sıfırlattıracağız. Ve polinomumuz neymiş? Px nedir arkadaşlar? 4'müş. İşte sabit sana fonksiyon. Peki a eksi 2b eşittir 0. Tamam. A'nın küpü eksi 64 eşittir 0. Evet. A'nın küpü eşittir 64 oldu. Bunu bu tarafa salladık. Bir de küp kökünü aldık arkadaşlar. Küp kök, küp kök. Gitti gitti. A da neymiş? 4'ün küpüdür arkadaşlar 64. O da nedir? 4 olarak çıktı. A 4 ise 2b eşittir 0'dan. 2b'yi bu tarafa attık. 4 eşittir 2b'den. B de eşittir 2'ymiş arkadaşlar. Ve adam da B'yi soruyormuş. B de bunun cevabı. Evet. Şimdi yine bir başka Hem bir dipnot olarak yazalım dedik hem de görelim dedik arkadaşlar. Bu da nedir? İki değişkenli polinomlar. Yani aslında şu anda okul çağındaki öğrencilerin çok az gördükleri bir konulardan bir tanesi. İki değişkenli polinomlar. Hem x var hem de y var arkadaşlar. Peki tamam, x ve y var da o zaman bunların derecelerini nasıl bulacağız değil mi? Onların derecelerinde toplamları bize en büyük derecesi hangisi ise onun toplamları bizim polinomumuzun derecesini ilan edecek. Peki o zaman diyoruz ki x ve y'liyi aynı anda görürsek bunlara ne diyoruz? İki değişkenli polinomlar diyoruz. Peki bunun derecesi kaç? Bunun derecesine 1 ile 2'yi topladık 3. 2 ile 3'ü topladık 5. Evet, demek ki bunun derecesi, onu sormuyor da ben yazıyorum. P, X, Y'nin derecesi neymiş arkadaşlar? 5'miş. Nereden anladım 5'i? Tekrar ediyorum. Değişkenli ifadelerin üstlerini topluyorsunuz. En büyük kimse o onun derecesi oluyor. Ama burada adam sayısal değer vermiş. Yani x'e 1 ver abi, y'ye de 2 ver diyor. O zaman sonuç nedir? Bir bakalım p'ye 1 ve 2 verirsek ne olacak? 2, 1, 2'nin karesi. Önce bir basitçe yazayım. 3, 1'in karesi, y, özür, 2'nin 3'ü artı 4. Burada 2, 2'nin 2'si 4, 2 ile çarptım 8 eksi. 2'nin küpü 8, 3 ile çarptım 24 artı 4 şeklinde oldu arkadaşlar. Burada da sonuç olarak eksi 12 mi? Evet, eksi 12 de bunun sonucu olacak. Peki burada da derecesi kaçtır? Yani biraz önceki oynadığımız oyunun aynısı. Adam ne diyor? Üstlerini topla diyor. Üstlerini topladım 7 çıktı. Bunu topladım 5 çıktı. Bunu topladım 6 çıktı. Bunu topladım 9 çıktı. O zaman nedir? Derece P, X, Y'de hangisi büyük arkadaşlar? 9 büyük. Onun için derecesine ne dedik? 9 dedik arkadaşlar. Peki hemen tekrardan bir tane daha muhabbetimizi yapalım. Yine bir dipnot olarak giriyoruz. İki polinomun eşit olması. Arkadaşlar yani mesela genellikle bunları insanlar arasında ikizler için söyleyelim. İkizlerin boyları aynı, gözleri aynı, kaşları aynı. Birbirlerinden ayırt etmen imkansız. Burada da aynısı. Burada da polinomların katları aynı, dereceleri aynı, şekilleri, sabit sayıları aynı. Yani katsayı toplamı desen aynı. Dolayısıyla senin eşit olman demek her bütünüyle her şeyinle eşit olman anlamına geliyor. O zaman eşitsek eğer bunlar birbirlerine nedir? Eşittir kavramı kullandığımız zaman her şeyi eşitleyeceğiz. Mesela buradaki sorudaki gibi. Polinomları eşittir diye bize ibareyi kullanmış. O zaman nedir? Her şeyimizde aynıyız. Şimdi bakın burada x küplü var. Bende de olmalı. Benim x küpümün katsayısı 2. 2'yi şuraya yazayım hatta. 2. Peki senin x küpünde ne var? Aa, burada 1 var ama burada da eksi b var arkadaşlar.
Ha, demek ki eşit olmalı 1 eksi b'ye. Peki o zaman b'nin ne olması lazım arkadaşlar? B'nin ne olması lazım? Sen bu tarafa git, sen bu tarafa git derseniz b eşittir 1 eksi 2'den b eşittir eksi 1 olmalıymış. Öncelikle bu cebimde. Tamam. Kareliye bakalım. Ben 5'im. Sen nesin? Oo, sen de busun. O zaman ne diyeceğiz? Hemen yine aynı şekilde bunun altına yapalım. 5 eşittir eksi a eksi 2'ymiş. Tamam. O zaman burada eksiyi açak mı açmayak mı? Açalım hadi. 5 eksi a artı 2. Ne olur 2'yi bu tarafa atarsak eksi 2 olacak. 5'ten 2 çıktı 3. O da nedir? Eksi a diyeceğim ama eksiyi de buraya verirsek a neymiş? Eksi 3'müş. Tamam. Peki x'li ifadeye baktık. Bunda x'li yok. O zaman sende de olmaması lazım. Onun için senin katsayını sıfıra eşitleyeyim ki direkt yok ol. Yani 2c eksi 4 eşittir 0. Eksiyle çarpsam 0 gene yutacak. 2c 4'ü öbür tarafa attım 4. C de eşittir. Neymiş arkadaşlar? 2 imiş. Peki bir de baktım ki burası d artı 3 5'e eşit. O zaman d zaten ben buradayım diye bas bas bağırıyor. 2 diyeceğiz. Ne diyor adam soruda? Dördünün toplamını soruyor. Dördünün toplamına baktık. Şu ikisini toplarsanız eksi 4. Şu ikisini topladınız <laughs> artı 4, sonuç 0 arkadaşlar. Evet. Bu da yine polinomlardaki parçalanması, yani bir nevi aslında çarpanlara ayırmayla devam edilecek. Bu konuda arkadaşlar nasıl söyleyeyim size? Bu konuda ileriki level'larda, yani 12. sınıfta integral konusunu öğrenildiğiniz zaman çok fazlaca işinize yarayacak bir taktik, teknik bu polinom parçalanması şeklinde ifade edeceğiz. Gelin bunları da bir bulalım. X eksi 4 bölü x'in karesi artı x eksi 2 eşittir a, x artı 2 artı b, x eksi 1 şeklinde. Ya ben bunu anlamadım. Dolayısıyla bunun paydaları, normal rasyonel sayılarda paydalar eşitlemesi var ya, aynı 12 gibi paydalar eşitleyelim ama paydalar eşitlerken hemen öyle normal klasik değil de şöyle yapalım. Çarp, çarp, çarp yapalım. Ve sonuç itibarıyla nedir? Hem de a ile çarparken açarak oynayalım. Ax eksi a artı bx artı 2b şeklinde. X eksi 4. Alt tarafları yazmıyorum. Çünkü alt tarafları yazdığınız zaman birbirlerini götürecekler. Onun için alt taraflara gerek yok. Çünkü paydalar eşit. Burada eşitlik var. Polinom eşitliği var. O zaman sen neysen o da o olmalı. Yani burada x katsayısı a, a artı b eşittir buradaki katsayıya. Kimdir? 1'dir. Hemen aynı şekilde eksi a artı 2b eşittir eksi 4. Normal iki bilinmeyen denklemdeki gibi toplamaya kalkarsak bunlar birbirini götürür. 3b eşittir eksi 3, b de eşittir eksi 1'miş arkadaşlar.
Eksi 1 a artı b eşittir 1'de eksi 1 yazarsanız eğer arkadaşlar buraya a'nın da ne olduğunu tespit edeceğiz. 2 olduğunu tespit edeceğiz. İkisinin çarpımı da bize eksi 2'yi verecek arkadaşlar. Hemen arkasından biraz önceki özellikte de yani yazmıştık başta. Ne demiştik? Katsayı lafını duyduysanız eğer, katsayı toplamı lafını duyduysanız x yerine 1 yazılır. Sabit sayı duyduğunuzda x yerine 0 yazılır arkadaşlar. Hemen yine aynı şekilde. Eğer bir polinomda sadece ve sadece çift derecelileri terimlerini bulun bana, onların katsayılarını söyleyin bana derse o zaman sizin yapacağınız önce bir p'ye 1 vermek, sonra eksi 1 vermek, bunları toplayıp 2'ye böldüğünüz zaman çift dereceli terimlerin katsayılarının toplamını bulmuş olacaksınız. Eğer şuradaki işareti negatife çevirirseniz de tek dereceli terimlerin katsayılarıyla karşılaşmış olacaksınız. Hemen birkaç tane bunlara istinaden sorularla oynamaya çalışalım. Gelin bir bakalım. Katsayı toplamı dendiğinde x yerine 1 yaz der. Ben x yerine 1 yazmak ne demek biliyor musunuz? Sadece x'leri sil demek. X'leri sildim, x'leri sildim, x'leri sildim arkadaşlar. Boştan boşa bir de yazmayın yani, onun için zaman kaybı. O zaman ne oldu? 3 eksi 2 artı 4 artı 7. 3'ten 2 çıktı 1. 4 daha 5. 7 daha 12 arkadaşlar, geçtim. Bir kere daha tekrarlıyorum. Katsayı toplamı dendiğinde x yerine 1 yaz. Tamam. Tutup da gerçekten <laughs> x yerine böyle hani direkt şöyle yazarız ya. 3, 1'in küpü. Ya bu zaman kaybı. Gerek yok. Onun yerine ne yapıyorum? X yerine 1 yaz demek, x'leri sil demek. Üstüne hiç bakmadan. Üstü 5000 de olsa sil. Ve katsayıların çıplak kalacak. Onları topla çık. Mesela ne diyor? Katsayı toplamı. Ne diyeceğiz? X yerine 1 yaz. Yaz ne demek? X'leri yok et. X'leri yok et. Hemen yok edelim. Ya sil kardeşim, parantezin içi falan fark etmez. 2'den 3 çıktı. Eksi 1. 4 çıktı. Artı 3. 3'ün 4'ü 81. Anladınız değil mi? Tekrar 2'den 3 çıktı. Eksi 1. 4 ile topladık 3. 3 üssü 4. Yani burasının cevabı neymiş? 3 üssü 4. O da neymiş? 81'e karşılık geliyor. Yine aynı şekilde katsayılar toplamı diyor. X yerine 1 yaz. Yani x'leri yok et. Yok et. O zaman x'leri sildim, x'leri sildim, x'leri sildim. Bakın ne kadar olursa üstlerine derecelerine hiç bakmıyorum bile. Ve sonuçta şurası eksi 1.
Artı 3, artı 3, artı 8, artı 7. Değil mi? Bir kere daha oynayalım. Katsayı toplamı dedik. Evet. 2, eksi 3, artı 4. Ben mi yanlış yaptım? 5, eksi 1. Şu 4 ve şu ikisinin toplamı da 7'dir arkadaşlar. Biz çaktırmadan şıklardan 7 diye düzeltelim. Evet. Şimdi yine aynı şekilde polinomun katsayısı. Yine katsayı x yerine 1 yaz. Yazalım ama burası px, burası ayrı. X yerine 1 yaz, direkt buraya yaz. Yaz 1'i p 1 eksi 2'den p eksi 1. Evet. Katsayı toplamını istedi ve p eksi 1'i bulmamızı istedi. Burada demek ki eksi 1 yazacağız ki adamın dediği olsun. O zaman nedir? Eksi 1 yazarsanız eğer 3 eksi 1'in küpü eksi 2 eksi 1'in karesi artı 4 eksi 1 artı 1. Burada eksi 1 zaten eksi 3 olur. Eksi 2 artı 1 oldu. Eksi 4 artı 1. Buranın sonucunda da 5, 9, eksi 8 de bunun cevabı. Tekrar ediyorum, bu soru önemliydi arkadaşlar. Nasıl önemliydi? Katsayı toplamı dedik. Evet, başım üstüne. X yerine 1 yazdık ve bu 1'i getirdik. Bu adamın istediği polinoma yerleştirdik. Bununla alakamız yoktu zaten. Ondan sonra x yerine eksi 1'i yazdıktan sonra eksi 1 çıktı. Ve senin temeldeki ifadende eksi 1'i yaratacağız ve bunun sonucunda da sonuca gideceğiz. Mesela buna bakalım. Bu da diyor ki çift dereceli. Çift dereceli neydi? P'de 1 yaz, P'de eksi 1 yaz, topla 2'ye böl. Bunların katsayılarını söyleyecek. Tamam, hemen oynayalım. Diyor ki mesela arkadaşlar 1 yazsan ne olacak? Direkt 1 yazmak ne demek? Adamların x'lerini sil demek. Hemen ben siliyorum. P1 için söylüyorum. 2, 3, eksi 3, eksi 1'in 4'ü. Bu ne oldu? Gitti gitti. 1, 1'in 4'ünden 1 çıktı. P eksi 1 yaz. Eksi 1 tekli ifadelerde eksi verecek. Çiftli ifadelerde artıyı verecek. O zaman nedir? Eksi 2 oldu. Tekliydi. Çiftli artı 3. Tekli eksi 1 verecek ama dışarıdaki de eksi 3 olduğu için artı 3 eksi 1'in 4'ü. Burası 6 ya da şurası 3, 3 yok etti. 3'ün 4'ünden 81 olarak ifade çıktı. Peki bunun sonucunda da 1 artı 81 bölü 2, bu da 82 bölü 2'den ne yapar arkadaşlar? 41 çıkar. Evet, son olarak da şöyle birkaç tane daha soru çözelim. Ondan sonra diyelim ki bir başka programda yine görüşelim diyelim. Sabit terim dedi. X yerine 0 yaz. Hani biraz önce x yerine 1 yazdığımız zaman x'leri yok ediyorduk. Şimdi burada da komple yok et. X'li ifadeyi yok et.
D'yi yok et. Yok edeceğiz. Yani şurayı yok et, şurayı yok et, <laughs> şurayı yok et. Cevap 7 arkadaşlar. Evet. Sabit terimi kaçtır? Yani x'e 0 yok et, yok et, yok et. Cevap neymiş arkadaşlar? Px'in sabit terimi kaçtır? Niçin bunlar bu şekilde olmuş? Tam anlayamadım ama durun bakalım. Buna da artı 1 olarak ifade edeceğiz şunu. Sabit terimi kaçmış? Artı 1'miş. Özür, özür, özür. Burada x artı 1'miş. Özür, şu anda gördüm. O zaman tekrar bir daha yazalım. X artı 1'i. O da nedir? 3x küp eksi 4x kare artı 5x artı 1. O zaman x'i yazdınız buna P0 olur. P0 yarat burada. X yerine eksi 1 yazarsanız eğer, x yerine eksi 1 yazarsanız adamın istediği P0 bulacaksınız. Eksi 1 yazdınız. Eksi 3. Evet, eksi 3. Artı 1 olur. Eksi 4. Eksi 1, eksi 5 artı 1. Eksi 9, eksi 12, eksi 11 de bunun cevabı olurmuş. Tekrar ediyorum. Biraz önceki oynadığımız oyunlar, katsayı toplamıyla oynadığımız oyunda sabit terimi x yazdık. X yerine 0 yazacağız ama adamın istediği buydu. Direkt yazdık buraya. Ama temelinde 0 oluşturacağız ve biz de 0'ı oluşturduk arkadaşlar. Hemen yine aynı şekilde aynı taktiği burada da uygulayalım. X yerine 0 yazdık. Yaz burada 0'ı, P3 bulacağız. P3'ü temelden verin bana. Temelden vermek için x yerine 2 yazacağız. X yerine 2 yazarsanız P3'ü bulacaksınız. O zaman 2, 2'nin 4'ü eksi 3 çarpı 2'nin karesi artı 5 çarpı 2 artı 1. Buradan da ne olur? 16 eksi 4 13 aman 12 artı 10 artı 1'den 4, 4, 15'te bunun cevabı olur. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Egsıl Akademi'den ayrılmayın. Görüşmek üzere.